Gidiyorlarmış. Aydın'dakiler de Anamur'a doğru geliyorlar. Gelirken bunlar tabii yayladan geliyorlar. Nereden?
Torosların üstü.
Ee, Antalya'nın yaylasından, Burdur'un yaylasından Anamur yaylasına doğru. Ermenek'in daha çok yaylaları var. Keşef Yaylası diye bir yer var orada, Ermenek bölgesi. Oraya geliyorlar, oradan gidiyorlar. Bu gidiş gelişlerde bizimkiler Aydın'a gidiyormuş. Bazı yörükler var, Maraş yöresindekiler Samsun'a gidiyorlar. Anamur'dakiler Aydın'a gidiyorlar. Aydın'ın dağlarına gidiyorlar. Şimdi ebemizin de e, dedesi diyelim Aydınlı Zeybek Ali diye anılıyor. Aydınlı Zeybek Ali biraz varlıklı birisiymiş hayvancılık yönünden filan. Onun öldüğü zaman bu kızı Meryem teyze, oğlu filan var onların. E, zannedersem bayağı bir varlığı var ki bu hapisten kaçıp gelen kardeşine belli bir altın olarak şey verir ona, yardım eder, sen bunları al, biraz daha gelme affa kadar sen kaç diye gönderir. Bunu anlatırlar orada Anamur'da filan.
Hı.
Onlara da Meryem teyze anlatmış yani. Bir akşam üzeri geldi. Ben de şöyle işte neredeyse o çuvalda mı neredeyse sahanı demiş şöyle bir daldırdım. Sahanda ne kadar geliyorsa on beş yirmi tane Osmanlı altını verdim gönderdim diyor. Torunlarına böyle anlatmış. Onlar bize Anamur'a gittiğimiz zaman anlatıyor. Aydınlı Zeybek Ali'nin bayağı bir mal varlığı var. Çocuklarına kalmış yani. Tabii ebemiz filan sağa sola dağılınca sadece e, abisinin bir hapse giriyor tabii. Ablası kalıyor. Meryem teyze kalıyor. Meryem teyze akıllı birisi. Osmanlı kadınları dediği tipten birisi. Bütün sülaleyi o buluyor zaten.
Efendim.